Evet, çıkmış ÖSYM sorularına bakmaya devam edelim. Ardından konu videolarına devam edeceğiz zaten. Aşağıda verilen medeniyetlerden hangisi harf sistemini kullanmamıştır diyor. Bakın harf sistemi hangisi yazıyı kullanmamıştır demiyor. Gördüğümüz devletler arasında Hititler yazıyı kullandı. Ancak harf sistemi yerine neyi kullandı? Hieroglifleri. Peki hieroglif neydi? İlk olarak Mısır medeniyetinde gördüğüm ve bazı şekillerin yer yer harf ya da yer yer bazı ses veya hecelere denk geldiği yazı biçimiydi. O yüzden Hititler burada harf sistemini kullanan medeniyet değil. Diğer gördüğüm Lidyalılar, Fenikeliler, İyonlular, iki kere yazmışız bunu. Bu medeniyetler harf sistemini kullandılar ki zaten alfabeyi ilk olarak Fenikeliler kullanıyor ve yayıyor. Unutmayalım. Aşağıdakilerden hangisi kavimler göçünün sonuçlarından birisi olarak gösterilmez? Şimdi arkadaşlar ÖSYM çok da zorlamıyor. O diğer yayın evlerinde gördüğümüz abuk sabuk saçma sapan detaylarla dolu sorularla boğulmaya gerek yok. Tarihte bir şeyleri başarabilmek istiyorsak çok da kasmamak gerek. İskeleti bildikten sonra soru çöze çöze yan dalları oluşturursak yeterli olacak bize. Oturup bir dünya bilgiye gerek yok, ezberlemeye gerek yok. Mantığı kavrasak yeter. Adam kavimler göçünün sonucunu sormuş. Kavimler göçü ne zamandı? üç yüz yetmiş beş yılındaydı. Kim başlatmıştı? Balamir öncülüğündeki Türkler niye başlatmıştı? Çin baskısı temelli olmak üzere kendi iç çatışmalar olsun, kuraklık olsun, bu gibi hızlı nüfus artışı olsun, yeni yurt bulma istekleri olsun gibi gibi sebeplerden dolayı ne yaptılar? Kalkıp Orta Asya'dan batıya doğru göçtüler. Şimdi bu göç sırasında önlerine çıkan bütün kavimleri tek tek yer değiştirmişlerdi. Unutmayalım. Bu yüzden Avrupa'nın etnik yapısı değişmiştir. Doğru. Balamir öncülüğünde Avrupa'daki ilk Türk devleti olan Avrupa Hun Devleti kurulmuştur. Doğru. Roma İmparatorluğu ikiye ayrılmıştır. Bu da benim için doğru. Avrupa'da skolastik düşünce ve feodalite yayılmıştır. Kesinlikle doğru. Skolastik düşünce neydi? Ben bunu arkadaş esnemeyen düşünce diyorum. Lastik kelimesiyle aklınızda kalsın. Şu başındaki olumsuzluk eki esnemeyen lastik diye. Kilisenin dogmatik olan, değiştirilemeyen düşünceleridir. Mesela dünya düzdür diyor adam. Bunu ne yaparsan yap değiştiremezsin. Tıpkı bizdeki ne gibi? İşte Hazreti Muhammed son peygamberdir inancı gibi. Bu tür bilgileri değiştiremezsin. Avrupa'daki bu bilgilere de skolastik düşünce diyoruz. Tabi onlarınki bizimki gibi değil, daha saçma düşünceleri mevcut. Ancak kavimler göçünün sebepleri arasında Göktürk Devleti'nin yıkılışı yoktur. Çünkü birinci Göktürk Devleti'ni Çinliler yıktı. İkinci Göktürk Devleti'ni ise Karluk ve Uygurlar, Basmilliler yıktı birleşerek. Unutmayalım.